Hadi be.
Ay hep direkten dönüyor ya.
Merhabalar.
Hoş geldin abicim. Ee, nasıl geçti toplantınız?
Ben bir şey anlamadım ki yani. Kolay gelsin gençler.
Abi hoş geldin.
Evet, gol geliyor, gol geliyor.
Toplantıyı mı soruyorsun? Ya bu Ergun'un kafası artık neye bozulduysa, kime kızdıysa yani. Bilmem. Bütün mahalleleri söyledik, gitme dedik. O da tamam mamam dedi ama ben kalacağını zannetmiyorum yani. Büyük ihtimal gider o.
Bırak ya gitsin, boş ver.
Çağatay, dikkat ediyorum ne zaman bu Ergun mevzu açılsa sen hep aynı şeyi söylüyorsun. Gitsin de gitsin. Ne oluyor oğlum?
Ya belki de gitmesi daha isabetli bir karardır ya. Allah Allah. Bırak gitsin. Ben de mi?
Hı.
Ne haber Nazlı?
İyiyim canım, hoş geldin.
Hoş geldin. Gülden. Ben de sana gelecektim.
Niye?
Ya bir mevzu var da bir gelsene bir dakika.
Atıyorsun ha.
İki kere oynuyorsun lan.
He?
Otursana.
Evet.
Ben bir Tamer lafı falan duydum.
Kimden?
Annenden. Sana iş mi teklif etmiş? Mankenlik, fotomodellik mi teklif etmiş ne falan öyle bir şeyler diyordu annen.
Öyle mi?
Öyle. Bu katalog çekimleri, kaban resimler böyle gazeteye çıkmalar falan. Bunların arkasında bu çocuk mu var?
Hayır, alakası bile yok. İş amcasından geldi bana. Yani benim biliyorsun Tamer Amerika'daydı. Yani onun burada olduğundan bile haberim yoktu benim.
Burada olduğundan nasıl haberin oluyor peki?
Ya Ahmet pastanede oturuyordum. Yanıma geldi. İki dakika konuşabilir miyiz falan dedi. Ben git dedim yani. İki dakika gördüm görmedim.
Gülden bak.
Bu fotomodellik, mankenlik. Bak. Bunlar yok. Tamam mı? Bu yok, ben de çalışacağım. Evleneceğiz, katkıda bulunacağım lafları falan. Bunlar benim çok canımı sıkıyor. Şimdi de bu Tamer lafı falan çıktı ortaya. Gülden, beni biliyorsun.
Ahmet seni biliyorum. Ne modellik yapacağım ne bir daha Tamer'i göreceğim, tamam mı?
Bak öyle diyorsun da ben bir daha bir şey görürsem, duyarsam...
Duymayacaksın, tamam mı?
Tamam.
İyi, ben kalkayım o zaman. Görüşürüz Nazlı.
Nereye Gülden?
Gülden, sana şu bahsettiğim iş vardı ya.
İlgilenmiyorum Tamer, tamam mı?
Gülden, bir çekim için iki yüz elli bin teklif ettiler. Sözleşme yaparsan yıllık üç dört milyon para kazanacaksın.
Üç dört milyon mu?
Evet Gülden, bak talih kuşu bu. Böyle bir parayı geri çeviremezsin.
Öyle mi? Geri çeviririm Tamer.
Gülden,
Ya Tamer bırakır mısın lütfen?
lütfen bak sadece sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Olma, istemiyorum.